Taş bu kafası. Saçmalama, adliyedeyiz oğlum, delirme.
İtihan çomağı hazırla.
Siz özel konuşmalarınızda benden it diye mi bahsediyorsunuz? Ne oldu Çiğdem?
Buluşmamız lazım.
Beni göresin mi geldi kız? Eşref'ten sonra bir arayış içindesin.
Sana yer ve zaman atacağım. Başka yanında kimse olmasın.
Lan o şeref yoksunu.
Kadir babama.
Ne babası lan?
Baş başa olalım diyorsun ha? Romantik bir mekan seç be.
Sen gel, göstereceğim ben sana.
Vallahi mı kız?
Diyeceksiniz bana.
Kerim seni. Eşref'im dur, ne yapıyorsun? Ulan bu takıma on bin dolar para verdim, buruş buruş ettin.
Lan Kenan! Teke teke gel.
Alın gelin lan şunu.
Bunlar olmasa dünya yaşanır yer değil. Pasaba heriflerle çevrili etraf. Karanlıkta göze de fena gelmiyormuşsun ha. Sana baba diyorlar ya. Senden anca Noel Baba olur. Basıldık. Savcı.
Anne.
Ne diyorsun lan? Savcı senin annen mi?